Abi su alır mısın?
Ver kardeşim ver, ne kadar?
Abi 1,5 lira versen yeter bana.
Al kardeşim, üstü kalsın.
Abi sağ olasın. Teşekkür ederim abi.
Nerelisin koçum sen?
Efendim abi?
Nerelisin sen?
Yaralıyım abi.
Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtından gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla.
Yanlış anlamazsan bir soru soracağım. Baban da mı nişancıydı be? He? Kalbimden vurdun.
Ya evet, benim babam albay.
Hayırlı tezkereler.
Babası ne yapabilir ki ya? Biz Firavun'a baş kaldırmış adamız ya. Babası kim? Firavun.
Var mı hayatında biri?
Hayatımda biri olması için öncelikle bir hayatımın olması gerekiyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim, nereden ilham alıyor?
Siz kimsiniz?
Karaköy korsanları.
Ben Kaptan Cenk Siperoğlu.
Ben Elizabeth.
Ben Tarık Mengüç.
Kahve kokuları gelmeye başladı.
Evet, sizin için özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
Klasik sorumuzu soruyorum. Bu şirkette kendini 5 sene sonra nerede görüyorsun?
Senin koltuğunda.
Kızla buluşacaksın. Ulan bu tipe hangi kız bakacak?
Niye abi? Yenge tana bakmış. Üstüne bir de çocuk yapmış. Ya sana bakılan dünyada bana tapılır be.
Hakkını helal et abi. Benim gibi abi bulunur. Ama senin gibi kardeş bulunmaz. Sen hakkını helal et.
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Hey, come here.
Kate? Kate ne ya? Köpek mi aldınız?
He, köpek.
Hello.
Ne köpeği ya? At almışlar at.
İnsan annesiyle her gün belki o tatlı sohbetlerden, çekişmelerden ona karşı duygularını söyleyemiyor. Çünkü insan annesi karşısına alıp seni şu kadar seviyorum, böyle seviyorum Çok demiyor yani birçoğumuz bunu belki başaramıyoruz. İçimizde büyük hissediyoruz ama gösteremiyoruz. Açıkçası benim öyle bir şansım da olmadı. Kaybettim annemle babamı çok genç yaşta. Sevdiklerimize sevgimizi söylemek için
Ben hayatımdaki hiçbir şeyi kimse için düzenlemem. Biri bir şeyi yanlış görüyorsa kusuru kendinde arasın.
Özlüyor musun aynı evde yaşasaydık ki?
Hayır.
Ya ne yapmış olabilirim bu kadar ya?
Olmuyordu Eser ya vallahi.
Ya ne olmuyor?
Olmuyordu, olmuyordu.
Ya 10 yıl yaşadık. 10 yıl olmayan 10 yıl yaşar mı? 10 yıl aynı evde yaşadık.
11 yıl 3 ay Eser. <laughs> Sıkıntılıydı. Sen çok dağınık bir adamsın. Bir kere hakikaten ne zaman kalkıp acaba evi bir şeyi toplar deneyi yaptım. Bir tane çikolatayı yedim. Paketini komple bak salon burası buraya bıraktım. Başladım beklemeye böyle. Bir gün, iki gün, üç gün bir hayat yaşıyoruz. Okula gidiyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz. 4 gün, bir hafta, 1,5 ay sonra böyle salondan koltuktan kalktı. Aldı bunu. Boşmuş ya dedi attı tekrar.
Bunu al yeni gönder. Kalmışım helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, Gümüş dişimde,
Kurusu evimde. Altın cebimde.
Sen ne işle uğraşıyorsun? Ben insanları birleştiriyorum işte. Dedim ya, Eros'um dedim, Eros. Siz neyle dinliyorsunuz ya?
Metin, ne iş yapıyormuş lan bu? Pezevenk.
Hani insanın belli yere ulaştıktan sonra dost edinmesi çok kolay değil derler ya. Herkes sana dost o zaman zaten. Herkes seninle bir şey yapmak istiyor ama mühim olan senin o böyle zor zamanda, yokluğunda herkesin rengini görmüş oluyorsun.
Yine Mevlana'nın şu sözü vardı. Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da bir kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, üzdüğün kadar üzülürsün diyor.
Ahmet ama beni çok şaşırttın.
Hangi konuda şaşırtmış olabilirim hocam ben
Değil mi? Tarihte en yüksek notu Ahmet almış.
Bravo kanki. Helal olsun. İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya.
Neymiş o konu?
Sanayi devrimi.
Hadi oyna.
Görünmez adam.
Evet.
Sen misin şimdi bunun babası?
Evet.
E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen?
Arkandayım.
Giyinik misin?
Hı.
Ver öpeyim.
Yalnız o elim değildi.